Evet, İrem Hanım ve İlayda Hanım'la beraberiz bugün.
Çok güzel olur ama.
İrem Hanım ve İlayda Hanım bizim bugün kanalımıza konuk oldular.
Burası Vardior.
Öncelikle kendilerine çok teşekkür ederiz. Bu bizim kanalımızdaki kendilerinin ikinci videoları. Çok teşekkürler.
Aslında ikinci videomuz değil çünkü birinciyi kestik.
Birinciyi yayınlamadık galiba.
Bir attık olmadı. Yayınlayamadık.
Evet, o da ilkin amatörlüğü ve ilkin acemiliği diyelim o zaman. Bu videomuzun daha da güzel olacağına inanıyorum. Sizlerde o enerjiyi, o ışığı görüyorum. Haydi bakalım, bugün konumuz ne olacak acaba?
Burası Vardior.
Nereden başlayalım diyorum. Günümüz insanların en toksik 5 davranışı.
Yorumlayarak mı gidelim?
Yorumlayarak gidelim. Bizim gördüğümüz toksiklikler ya da hayatımızda ne kadar istemesek de yaptığımız toksiklikler.
Ben aslında kendi işimizden bunu bahsetmek istiyorum. Biraz Instagram toksikliğinden bahsetmek istiyorum.
Kesinlikle olabilir.
Instagram'da herkes her şeyi böyle mükemmel yapıyor. Herkes çok deneyimli işte.
Kesinlikle.
Kendini anlatıyor ya sürekli böyle işte şöyle şöyle yaparsan bu çok yanlış, bunu yapmamalısın falan.
Bilir.
Ben bunları çok toksik buluyorum.
Falan. Şey olarak mı ilişkilerde? Hani şey, kadınla erkeği birbirine bağlayacak 5 davranış falan gibi.
İlişkiler. Evet, evet.
Evet.
Ya çünkü insan aynı değil.
Şey yapmıyor musun peki, hani eşine göndermiyor musun bunları görünce?
Bana uyuyorsa gönderiyor.
<laughs>
Hani trip atacağım bir şey varsa belki.
Kesinlikle. Hani ne kadar onaylamasam da eğer iğneleyici bir şey varsa gönderiyorum.
Ama bunlar çok toksik geliyor yine de. Çünkü bunu her insan üstünde deneyimleyemezsin bence.
Tabii ki, tabii ki. Ama bunlar var.
Var.
Bazen biz de yapıyoruz. Ne kadar toksik olmak istemesek de toksik oluyoruz. İlişkide de, arkadaşlıkta da.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Peki ya toksik olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum bazen.
Mesela örnekler misiniz?
Ben de dönem dönem düşün.
Dönem dönem olabilir. Ya kadınlarda zaten her şey dönemsel yani.
Evet.
O zaman geliyor.
Hormonlar.
O zaman geliyor ve bunu maalesef ister istemez yapıyoruz. Ama ben erkeklerin daha çok toksik olduğunu düşünüyorum kesinlikle.
Erkekler bence başlı başına toksik zaten.
Ki moderatörümüz erkek olduğu için arada atlayacaktır ama <chuckles> öyle düşünüyorum.
Teşekkürler.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani. Bakıyorum.
Peki seni çıldırtan en büyük toksiklik ne yani?
Ya ben şey sevmiyorum. Sınırların daraltılmasını. Yani ben ilişkime başlarken de her zaman sınırlarını koymaya çalışan bir insan oldum.
Hı.
Hiçbir zaman benim nereye gittiğime, nereye geldiğime veya arkadaşlarımla yapacağım bir tatile veya kendimle yapacağım bir date'e karışılması, müdahale edilmesi, o an, o zaman benimse aranması beni çok rahatsız eder. Bunlar hep benim ilişkimde başında verdiğim sınırlardı.
Hı hı.
Eşim de bu konuda her zaman sınırlarımı korudu.
Çok güzel.
Yani bu bizim en başta yaptığımız en doğru davranıştı bence.
Evet.
Yani o şu an bir yere gidecek olsa mesela dün geldi dedi ki ben bir yere gitmek istiyorum. Ben de dedim ki git. Hani hiç sormadım bile. Kiminle gideceksin, nereye gideceksin?
Evet.
Gitsin.
O zaman siz toksik değilsiniz yani. Buradan bunu anlayabiliriz.
Biz aslında ilişkide gerçekten toksik değiliz.
Çok güzel.
Yani çok şükür hiç de olmadık.
Ya <chuckles> Evet.
Sen oldun mu? Sen çünkü hani kaç yıllık evlisin?
3,5 falan herhâlde.
Kaç yıllık bir birliktelik?
10 yıl.
Mesela yani hani.
<chuckles> Ya, bizdeki toksiklik şöyle, yani, mesela bana şey der eşim, işte, "Rahat ol, sen her zaman istediğini yapabilirsin, özgürsün." Ama böyle tam böyle özgürlük alanlarım açılmışken bir şeyler yapmaya başlayınca, "Ya, onu öyle yapmasan mı?
Hımm.
Acaba o kalbini kırar mı?" Bence en büyük toksiklik bu yani. Hem okay deyip hem de sonrasında ya.
Evet. Bu sefer çok büyük bir şey oluyor, ikilem oluyor. Hani ben kısıtlandığım bir ilişkide miyim, rahat olduğum bir ilişkide miyim?
Evet. Evet, onu anlayamıyorsun işte, onun dengesini kuramıyorsun. Ya, ben rahatım aslında ama bu niye böyle yapıyor? O zaman acaba üzülüyor mu da yapıyor gibi bir yere giriyorsun. O da beni yoruyor.
Şey de çok kötü bu. Bu en büyük toksik bana göre. Hayatındaki herhangi bir insanın senin yaşadığın herhangi bir olaya senden daha çok üzülmesi.
<chuckles> Zaten.
Zaten. Yani o zaman ben yaşayamıyorum ki o üzüntümü senin yüzünden ve senin sayende.
Evet. Evet.
Evet, beni sevdiğin için yapıyorsun ama bu benim bu alanımı da kısıtlıyor mesela.
Evet. Ya, herkesin seni senden daha çok düşündüğünü zannetmesi yani.
Evet. Ya iyi bak şu an nankör olabiliriz. Hani bir kesim bunu söyleyebilir ama evet bu kesinlikle bir nankörlük değil.
Bu nankörlük değil. Değil. Yani bırak biraz da ben üzüleyim.
Evet ve sen şeysin yani hani biri senin için üzülürse sen zaten hani sen yüzüne yansımaz senin üzüntün ya, daha çok kapanıyorsun mesela.
<laughs> Evet. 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 Ben kendim için üzülebilen ve üzüldüğümü belli edebilen biri değilim.
Evet, maalesef. O konuda da aşırı zıttız yani.
Evet.
Hani ben üzülüyorsam hökürürüm yani hani. İlayda öyle değil.
Değilim.
O zaman toksiklik hayatımızın her alanında istemesek de maalesef var.
Var. Evet.
Burası Vardior.
Diyorum ki neden bu kadar yük taşıyoruz peki?
Kadınlar olarak.
Kadınlar olarak.
Yani toplumumuzun maalesef ki getirdiği bir şey bu bence.
Her nesilde.
Yani çünkü mesela ben bugün çok yük taşıyorum diyemem anneme göre. Annem çok yük taşıyordu diyemem anneanneme göre mesela.
Hı hı. Evet.
Bütün kadınlar nesiller boyu yükleri sırtına. Gerçi biz de bu dönemde daha farklı yükler taşıyoruz. Yani o zaman mesela evine iyi bakmak ve bir anne olmak, bir çocuğunu büyütmek bir yüktü evet ama yapılabilirdi.
Hı hı.
Onlar için çünkü daha fazlası yoktu hayatta.
Evet.
Biz şimdi hem ev geçindirelim, kimseye böyle yük olmayalım, kimsenin hani birisinin parasını alıp da ona tamah etmeyelim.
Hı hı. Mesela bak eski nesille çok aramızdaki uç fark.
Evet. Evet.
Yani onlar şimdi önceki nesile şey demek istemiyorum ama biz biraz daha böyle ev geçimine destek olma sorumluluğu var.
Evet. Evet.
Neden var?
Ya aslında bu da bilmiyorum. Bence yine ailemizden gelen. Çünkü mesela bizden bir önceki nesil Annelerimiz hep şey olmuş böyle bazı dönemlerde bazıları yani çalışıyor ama ev geçindirmek zorunda değil. Eşi geçindirmek zorunda evi.
Hı hı.
İşte o dönemde o yaşadıkları çatışmalar bence hani işte benim paramla bunlar oluyor kısmından o kadar üzülmüşler ki bence bizi de öyle yetiştirdiler.
Evet.
Hani kimseye tamah etmeyin, kendi paranızı kazanın, ayaklarınız üstünde durun.
Hı hı.
Bence o yükü de biz öyle yüklendik. Yani hem evime bakmak zorundayım, hem çalışmak zorundayım, ev geçindirmek zorundayım, çocuğuma iyi bir anne olmak zorundayım.
Bu da şunu sağlamadı mı? Kadın erkek rolleri değişti.
Evet yani <laughs> bizim nesilde bütün kadınlar eril oldu.
Bizim nesilde net değişti hatta. Eril oldu yani
<laughs> Bütün erkekler de prenses.
Gerçekten bütün erkekler prenses oldu. Ben bundan şikayetçiyim.
Ben de şikayetçiyim.
Bunu biz yaptık.
Evet biz yaptık.
Kesinlikle biz yaptık.
Bu kadar eril kadınlar olduğumuz için erkeklerde zaten bir eril var yani. <laughs> Hani bana gerek yok diyor olabilir.
Evet yani. Ya şu çok net. Ev geçindirmeye desteğiz. Bazen erkeklerden daha fazla desteğiz maalesef.
Evet.
Çocuğum aslında şöyle yaptık. Yani çocuk oluyor mesela. Diyoruz ki bu beraber üstleneceğimiz bir karar. Hani eskiden öyle değildi.
Evet.
Kadın bakardı.
Evet.
Ev işini beraber yapmadığın bir erkekle şikayetin başlıyor.
Evet.
Hani biraz sen ben biraz daha bu konuda ilkel mi bunun adı?
Yani nasıl oldu?
Pek modern düşünmüyorum bu konuda.
<laughs> Sen mi?
Şunu düşünüyorum, evet.
Hı.
Yani benim kocam cam silmesin. Hani ben silebilirim. Yani biraz öyleyim ben. Hani evet ev işlerine destek okey ama her şeye de erkek yapmasın.
Ya ben öyle her şeyi de yapmasın zaten.
Hı.
Hani bir ortak payda da buluşuyorsa ona da o yükü vermeyelim.
Hı hı.
Hani ben çalışıyorsam o da çalışıyorsa diğer işlerde ortak olmalı. Yani dengeli olmalı.
Ya şey gibi. Mesela mutfak işlerini ben yapayım. İşte ne bileyim elektriktir, şudur budur öyle şeyleri erkek yapsın. Onu karıştırmayalım.
Ya zaten keyif aldığımız işle alakalı biraz. Mesela ben ütü yapmayı sevmem ama eşim seviyor.
Hı hı. Hı hı.
Yapsın o zaman. Bu onun zoruna gitmiyorsa yapsın. Eğer zoruna gidiyorsa o da yapmasın <laughs> yani.
Ya şey ya hayır bu şöyle oldu evet katılıyorum ama erkek kesinlikle evde artık yardımcı olacak eşine. Evet olsun ama bu sefer de ilişkide roller karıştı.
Yani kesinlikle diye bir şey yok. Mesela bizim hayatımızda şöyle dönemsel bir şey oldu. Benim çalışmadığım bir dönem oldu.
Hı hı.
Çalışmadığım dönemde eşimden bir şey beklemiyorum. Çünkü ben evdeydim.
Evet.
Ondan neden bir şey bekleyeyim ki? Çünkü o gidiyor, çalışıyor ve dışarıda çalışmanın ağırlığını bildiğin için eve geldiğinde o dinlensin istiyorsun, yemeğini yesin, biraz mutlu olsun, vakit geçirsin istiyorsun bence.
Hmm.
Ama iki kişi de aynı saatlerde dışarıdaysa eve geldiğinde bir şey birlikte yapmalı. Tek yük birine kalmamalı.
Tabii. Aynen.
Burası VARDIOR.
Kadın erkek ilişkilerinde aynı cümleler farklı anlamlar var biliyorsun İlayda. Biz bazen bir şey söylüyoruz. <laughs> Hiçbir zaman söylediğimiz şey anlaşılmıyor karşıya göre.
Ya hiç anlamıyorlar <chuckles> ya da zor anlıyorlar, farklı bir şey anlıyorlar.
Ya zor anlıyorlar. Evet, yani bunu istemeyerek ya da isteyerek bir şekilde şöyle yapıyoruz. İşte atıyorum benim neye ihtiyacım var? Benim çiçek alınmasına ihtiyacım var bana.
Hı hı.
Çiçek alınmasına ihtiyacım olduğunu söylemiyorum. Hayatını zindan ediyorum.
Evet.
Diyor ki hani neye ihtiyacım var? Söylemiyorum hala.
İşte biz kadınlar da o yönde zoruz ya.
Evet,
Yani biz bir şey istiyorsak onu anlasınlar istiyoruz ama anlamıyor. Ama şöyle de bir şey var.
anlamıyor.
Mesela ben çiçek istiyorum. Alıp getirse benim için kıymeti yok.
Ne diyeyim? Kesinlikle zaten.
<chuckles> Onu hisset be.
Evet ya mesela benim eşim şöyle yapar.
<chuckles>
Mesela atıyorum 3-4 ay geçti şey der hani çiçek istiyor musun? Alayım mı?
Harika.
<laughs> Hani ama gene de yani harika evet ama şey al gel.
Harika. Değil mi? Sormadan al gel.
Evet aynen.
Bizde de şey var. Ya aşkım düşünmüştüm aslında sana çiçek alıp gelecektim.
Sus.
Ya söyleme ya da onu al gel.
Hiç sus. Aynen aynen evet.
Düşünmüştüm. Ya tamam düşünmen yeter diyor. Büyük bir yalan bu. Düşünmen yetmez. Yap.
Sen söyledikten sonra mı bunu söylüyor hani?
Hayır, ben hiçbir zaman bir şeyi gerçek anlamda şunu istiyorum demem. Bu da benim problemim gerçekten.
Hı hı. Evet.
Hiçbir şeyi bunu yapmak istiyorum, bunu istiyorum, şuraya gitmek istiyorum diyemem.
Hı hı.
Ya aşkım şöyle olsa güzel olurdu aslında derim. O da der ki ben aslında düşünmüştüm. Peki, peki ama aradan bir şey geçmedi.
<laughs>
Hani yine yap. Hani düşünmüşsün madem yap getir ama yok.
Evet. Evet.
Evet, ama hakkını yemeyeyim. Benim eşim bana sürpriz de yapar, çiçek de alır.
Evet.
Ha, çiçekten aşırı hoşlanıyor muyum? Hayır ama arada bir geldiğinde de güzel oluyor.
Ben hoşlanmıyorum bu arada.
<chuckles> Yani manasız geliyor, boş geliyor.
Kesinlikle. Yani her seferinde çiçek aldığında şey derim hani buna vereceğim parayı şunu alsaydık veya gül mü alıyor bundan gül reçeli yapalım falan. Hani ben yani yaşamımızın içerisinde elle tutulur şeyleri severim yani.
Evet, evet. Çünkü yine bence şeyden geliyor bu. Yani çiçeğe verdiğimiz para biraz bana şey gibi geliyor, boş bir para gibi geliyor.
Evet, evet.
Ya mesela bana o elinde bir demet maydanozla geldiğinde bile daha mutlu olabiliyorum.
Düşünülmüş bir şey aslında.
Çünkü maydanoz severim. <chuckles> Hani sevdiğim için.
Evet, düşünülmüş işte yani sevdiğin için onu aldı.
Evet, evet.
Evet ama işte bu bazen biz de zorlaştırıyoruz bazı şeyleri.
Kesinlikle biz zorlaştırıyoruz yani.
Evet. Mesela en büyük kavgamızda şunu der her zaman. Yani ne diyorsun? Yani ne ya ne hani ne?
Söyle açık açık değil mi?
Söylüyorum aslında söylüyorum gene onu anlamıyor.
Evet.
Yani bir kıt zekalı.
Bu bizde ne için oluyor biliyor musun? Bak bugün bir kavga yaşıyorsun eşinle.
Hı hı.
Bugün yaşadığın kavgayı o çok önemsemiyor. Sen içine bunu atıyorsun.
Evet
Ertesi gün oluyor bir ufak tartışma daha yaşıyoruz. Onun haberi bile yok.
kesinlikle.
Sen bunu da içine atıyorsun. Artık üçüncü gün geldiğinde diyorsun ki ya işte bak bunu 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 da yaptı. Bunu büyük bir şeyle düzeltmesi gerekiyor diyorsun. Ama onun O diyor ki ne oldu ya?
Hı hı. Orada değil.
Sadece diyor bunu buraya koymuştum, ne oldu?
Aa,
Ama onun altında yatan binlerce sebep var yani.
tabii. Sonra şey oluyor bu arada hani sen niye geçmişi açıyorsun hani?
Evet. Ya biz böyle kindar oluyoruz. Ve bunun kinle alakası yok. Önceki iki konuyu kapatmamışsın.
Kesinlikle kapatılmıyor.
Kapat.
Hiçbir zaman hiçbir konu kapatıldığına ben şahit değilim.
Evet. Ya evet yani biz mesela bugün kavga edelim, 10 yıllık mevzular açılıyor.
Aa net açarım.
Yani bu beni de yoruyor ama artık şuna karar verdim mesela.
Hani
Bir şey yaşıyorum ya mesela şu an senin o kağıdı oradan almandan rahatsız olmuyor. Böyle yapıyorum. Ben o kağıdı oradan almandan rahatsız oldum.
aa çok iyi.
Çünkü içimde tuttukça bu beni daraltıyor. Ona hiçbir şey olmuyor.
Hı hı. Ona hiçbir o zaten orada değil.
Evet.
O zaten hiçbir sorun yok sanıyor.
Aynen öyle.
Burası Vardior.
Peki arkadaşlıklar ve ilişkilerimizde kırmızı çizgimiz ne?
Kırmızı çizgimiz.
Evet. Siz de düşünün. Kırmızı çizginiz ne?
Yani benim çok fazla kırmızı çizgim var ve bunları aşmaya çalışan birisiyim.
Hı hı. Asıl senin çok fazla kırmızı çizgin var mı?
Sen evet.
Anladım. Benim de var mı ya?
İlla ki vardır.
Var aslında. Yok aslında. Ya bilmiyorum ya.
<laughs> Moderatörden bir fikir alabilir miyiz bu konuda?
Moderatörüm. Benim arkadaşlarla kırmızı çizgilerim neler ya? Ya da senin neler?
Sen son zamanlarda bence güzel arkadaşlıklar kurmadığını düşünüyorum.
Yeni arkadaşlıklarım mı?
Hı hı. Yani insanlardan çok çabucak soğuyorsun.
Soğuyorum. E işte kırmızı çizgilerim olmuş o zaman.
Muhtemelen.
Hmm.
Mesela
Mesela insanlar eğer ki senin derdini dinlemezse direkt senin için bitiyorlar.
evet çünkü ben eşek gibi dinliyorum. Yani bildiğin eşek gibi dinliyorum onun derdini.
Ama sen belki de anlatamıyorsundur.
Ben anlatamıyorum bu arada.
Evet.
Yani evet.
Senin öyle bir şeyin var. Kendi içinde yaşıyorsun ve onu anlatmak istiyorsun aslında. Karşındaki sana anlat ne olur desin istiyorsun bence.
Ya şöyle karşımdakinin anlayabileceğini düşünmüyorum.
Bunun önemi yok.
Yani şöyle İlaydacığım ben bir derdin birini anlatırken karşımdaki bana derdini anlatmaya başlayınca kalk git diyesim geliyor.
Hı hı. Evet. Onu da susturuyorsun işte.
Kalk git.
Susturman lazım.
Susturuyorum gene söyle. Hani bazıları öyledir ya hani bir derdini anlatırsın sürekli keser kendi derdini anlatır.
Evet.
Hani hayatta daha büyük dertler var gibi.
Evet.
Ya ben hani senin hayattaki <laughs> dertlerini ben dinlemek istemiyorum. Benim derdim konuşulsun o anda.
Evet. Evet.
Benim için biter. Bak biter.
Hmm, anladım.
Yani. Ama mesela şu konularda çok toleranslıyımdır. Atıyorum farklı biri. Yani atıyorum çok suskun birisi tamam mı?
Hı hı.
Ben onu öyle kabul ederim. Tamam sıkıntı yok.
Hı hı.
Ondan sonra ya da ne bileyim ilişkime bir lafı var ya da ne bileyim hayatımdaki olan insanla anlaşamıyor mesela.
Hı hı.
İdare ederim. Yani benim için sorun değil. Ama fazlası artık sorundur mesela.
Ben şunu kabul edemiyorum.
Hı.
Mesela senin hayatında birisi var, nişanlın var, evlisin ya da ve senin yakın arkadaşın ona tahammül edemiyor.
Hı hı.
Böyle bir şey mümkün değil.
Hı hı. Çok olabilir.
Bence mümkün, yani şöyle olabiliyor evet ama o bence saygısızlık geliyor bana.
Dillendirme.
Aynen öyle, söyleme. Yani herkes herkesi sevmek zorunda değil ama benim sevdiğim birisi başka birisini seviyorsa ve ona saygı duymam gerekiyorsa duyarım.
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Her gün ben onunla görüşeyim işte canım ciğerim olsun yapamam. Ama gereğinde saygımı gösteririm ve o arkadaşıma da ben senin bu sevgilinden hoşlanmıyorum diyemem.
Ya benim hayatımdaki arkadaşlarım hep bunu çok söyleyen insanlar.
Denmemeli çünkü.
Mesela eşim bir huyundan hoşlanmıyorsa bunu net bir şekilde söyler ve sürekli hani.
Hı. Ya çok saçma.
Ben artık bir noktada şey dedim hani burayı dıtlar mısın? Git dedim hani. Yani artık yeter. Ben buna tahammül etmek zorunda değilim.
Evet.
Eğer bir meseleniz varsa kendiniz halledin.
Çok gıcık.
Hep de öyleyimdir. Yani çok yakın bir arkadaşım. Kivi diyelim. <laughs> Ondan sonra bu sürekli hani söyler. Ben bunu sevmiyorum, bunu sevmiyorum falan. Ben dedim ki hani git halledebiliyorsan yüz yüze bunu hallet. Beni araya şey koyma. Çünkü burada en çok ne yıpranıyor biliyor musun? Arada olan kişi yıpranıyor.
Evet, kesinlikle.
Hani onlar bu kadar yıpranmadı.
Kesinlikle.
Ben mahvoldum. Ben ondan da soğudum. İlişkimdeki insandan da soğudum bir süreçte. Çünkü hani halletmiyorsunuz, beni buna eş tutmayın bari.
Evet. Ya bilmiyorum ben mesela böyle bir durumda tamam ikisinin halletmesi okey bir durum.
Hı hı.
Ama o kişi zaten bana gelip de senin sevgilin böyle şöyle dediyse ben o kişiyi muhatap olarak alıp da sevgilimin karşısına çıkarmam.
Aşkım ben çıkarmıyorum ki.
Anlıyorum ben seni ama şöyle beni ilgilendirmez.
Evet.
Benim sevgilime saygı duymak zorundasın. Onunla görüşmek istemiyorsan görüşmeyebilirsin. Çünkü ayrı hayatlarımız da var bizim.
Evet.
Ama bana bunları bir daha konu edersen ben seninle görüşmeyeceğim.
Evet.
Bu bu kadar.
Evet. Ya şu da olabilir. Karşılaşabiliriz tabii ki.
Evet.
Aynı masada denk gelebiliriz. İkisinden de ricam şu olur. Birbirinizi sevmiyorsunuz ama aynı ortamda denk gelince bozmayın ortamı.
Evet.
Hiç sevmem ortam bozan insanı yani.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Bunu da yapamıyorsanız gidin.
Evet. Yani çünkü o.
Yani artık gidin. O yüzden şey diyor hani çok artık ilişkilerini beğenmiyorum, salıyorsun. Aslında sen benim ilişkilerimi beğeniyorsun moderatör. Sen benim ilişkilerimi son zamanlarda beğeniyorsun. Çünkü bize zarar veren unsurları hayatımızdan artık çıkarıyorum.
Hı hı.
Çünkü hayatta en kıymetli benim. En kıymetli benden sonra ailem, sonra nişanlım.
Kesinlikle.
Yani bu süreçte.
Kesinlikle. Ben de öyle düşünüyorum. Ben yani benim eşimi beğenmeyen bir insanı kusura bakmasın da derim ki yani ben beğeniyorum. Yani bana ne?
Evet. Ben beğeniyorum aynen.
Senin ne düşündüğün beni ilgilendirmez. Evet herkesin hatası var. Benim yok mu? Benim de var.
Hı hı.
Benim belki onun arkadaşları, akrabaları bilmem nesi de beni beğenmiyor. Ama o bana saygı duyuyorlar ve kimse bana bir şey diyemiyor.
Kesinlikle. Aynen öyle. Şey çok önemli ya. Ne kadar güzel bu arada mesela. Bana bir şey dedirttirmiyor.
Evet.
Ya bir de zaten mesela onu görünce daha çok sinir oluyorum kendime. Eşim başka birine benimle ilgili hiç kötü bir şey söyletmezken ben çok söyletmişim.
Bak bunun farkındalığına vardığımda dedim. <laughs> Hani anladın mı hani?
<laughs> Evet.
Çünkü o beni el üstünde tutarken ben hep insanlara fazla şu an gözüme bakıyor.
Evet.
<laughs> Fazla fırsat verdim ve onu sıktım.
Evet.
Onun canını acıttım.
Ama bu da öğrenilecek bir şey.
Yanlıştı.
Yani belki sende şöyle bir şey, sen eleştiriye çok açık bir insansın. Yani sana eleştirildiği zaman belki bu seni canını acıtmıyordur. Eşinin de öyle olduğunu düşündüğün için bu rahatlığı bırakmışsındır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İnsanlar da o yüzden aslında konuşabilme rahatlığına kavuşmuştur. Ama işte o kırmızı çizgi bence artık oturmuş yani. Hani
Evet, evet. Çok şükür oturdu.
ben de mesela o yorum kaldırabilen birisi değilim. Benim hakkımda birisinin kötü yorum yaptığını duyduğumda onu düzeltmek için elimden geleni yapıyorum ya da hiç duymuyorum.
Hmm.
Duymazdan geliyorum.
Ay çok iki uç.
Evet, yani ben birinin bana, eşime, aileme, yaptığım işe, kazandığım paraya, giydiğim kıyafete yorum yapmasını kaldıramıyorum.
Evet artık yeter. Kaç yaşındayız?
Yani aynen öyle.
Yeter yani.
Aynen öyle.
Bu yaşında farkındalığın ne?
Bu yaşımdaki farkındalığım, yani 28 yaşına gelene kadar yaşadığım hayat, evet çok güzel bir hayat yaşadım.
Toparlıyorum artık.
Yani çok sıkıntılar yaşadık ama olsun.
Hı hı.
Her şey bir deneyimde. Çok şeyler öğrendim. Tek düşündüğüm şey şu, yani daha da gençlere şunu söyleyebilirim. Yapmak istediğiniz ne varsa başlayın.
Hemen.
Ben başlamadığım her şey için o kadar pişmanım ki. Gerçekten dün mesela ailemle bunu konuştum. Dedim ki ya ben mesela bir basketbol oyuncusu olmayı çok isterdim.
Hı hı hı.
Futbola gittim. Hocalarım seçti falan filan.
Hı
Neden ilerlemedin oradan? Neyse futbol hala çekici gelmiyor ama olsun. Yani bir spor dalında ilerlemiş olmayı çok isterdim.
hı hı.
Ya da mesela sesimin böyle güzel olup da gerçekten bir şeyler şarkı söylediğim bir noktada. Bir de ben hani çok da ilgiliydim böyle müzikle, işte altyapı yapayım, işte üstüne söz yazayım hani.
Hı hı.
Böyle şeyler mesela çok istedim. Ama nasıl yapacağım hiç bilemiyordum. Bir de ben bunu açabilen bir insan da değilim. Hani ya bana şu konuda yardım et diyemem de çok utanırım.
Evet.
Ya da mesela tiyatroyu çok severim. Zaten çocukluğumdan beri tiyatro yaptım. Bu konuda neden ilerlemek için bir çaba sarf etmedim? Bunlara üzülüyorum. Yani hayatın evet iş çok önemli bir şey. İş yönünde kendine bir şeyler katıyorsun. Ama yanında merak ettiğin her şeyde bence ilerlemek için bir şey yapmalısın.
Evet. Ama işte bütün bunlar şey gerektiriyor. Bir sosyal anksiyetenin olmamasını gerektiriyor bir noktada maalesef.
Ya sadece sosyal anksiyete de değil.
Hı
Sosyal anksiyeten olabilir.
hı. Hı.
Bunu aşmak için bir şeyler yapıyorsundur. Birilerinin de yani ailenin özellikle o dönemde ailenin bu konuda sana destek olması gerekiyordur. Yani bir de benim ailem biraz tutucuydu. Hani onunla da alakası var.
Evet.
Mesela ben küçükken daha dün söylediler hani bale yapıyormuşum evin içerisinde. Çünkü bir tane Fransa'dan gelen Barbie bebeğim vardı, balerin.
Hı.
CD'si vardı, bale CD'si, Kuğu Gölü Balesi. Onunla birlikte dönermişim ve hep şey dermişim, balerin olmak istiyorum. Ya bir tane bulun kursta <laughs> gönderin be.
Ama şöyle İlayda şöyle bir tezatlık yaşıyorsun. Yapmışsın zaten. Futbolla da ilgilenmişsin atıyorum.
Ama hepsi bir yer,
Aşkım bir yerde kal. Ha, ha,
futbol benim hayalim değil. Ben basketbol isterken benim futbolu seçtikleri için futbola gitmişim.
ha anladım. Ama mesela şey diyorsun yani ilerlemedim. E şey diyemiyor musun?
Evet.
E ben bunu yaptım, bundan hevesimi aldım.
Yok. Hiçbir şeyden hala hevesimi <laughs> almadım.
Ama her şeyi hemen hepsini hemen yapamazsın ki yani.
Ama şöyle,
Mesela tiyatroyu çok güzel yaptık.
evet ama mesela ondan da hevesimi almadım. Ben bir şeyleri bitiremiyorum.
Ha daha hevesini almadım.
Benim hep bir şeyler yarım kalıyor.
Genel.
Ve bu yarım kalışlar beni tüketiyor.
Hmm.
İçimde kalıyor. Yani bir yerden gitmem lazım. <laughs>
Burası Vardior.
Peki senin bu yaşta farkındalığın nedir? Edindiğin farkındalık?
Şöyle, ben farkındalıklarımı birkaç yaş daha erken edindim. Yani bu benim için çok daha iyi oldu. En azından 30'uma yaklaşırken bu farkındalıklarımı <laughs> edinmiş oldum. Sınırlarımı bilen biri oldum.
Hı hı.
Neyi isteyip istemediğime karar veren birisi oldum. O yüzden de yolumu daha net çizebildim. Yani şu 3-4 yılda daha net çizgilerle ilerleyebildim.
Hı hı.
Yani ne istiyorum? Ne istediğime erken karar verdim. Mesela ajans kurmak istiyorum. Bu ajansı daha erken yaşımda kurup daha büyük adımlar atabildim.
Hı hı.
Bu benim için daha iyi oldu. Her konuda iyi oldu. O yüzden 28 yaşımda şu an farkındalığım aslında birkaç yaş öncemin sürüncemesi oldu. Bu yaşımda daha iyiyim, daha güçlüyüm bana göre.
Çok güzel.
Aynen.
Yani insan her yaşta zaten ayrı bir farkındalık ediniyor ama yaptığın iyi adımlar sana daha iyi geliyor şu anda.
Hı hı. Ha şu bak dur.
Üstüne koyarak.
Sen söyleyince aklıma geldi. Mesela bu yaşımda kendi vücudumla barışığım. Yani hani şu an kesin böyle aşırı gıdılıyımdır.
Canım.
Hani bir tık gıdımı takarım ama mesela asla yapmadığım şeydir. Sıfır kollu giymem. Ondan sonra ya da ne bileyim etek giymezdim yani. Hani bu yaşımda ilk kez etek giydim, sıfır kollu giyiyorum artık.
Hı hı.
Vücudumda olan kusurlarla barıştım. Yani hani bu benim ve böyleyim.
Evet.
Yani neden o elbiseyi bu yaşımdan önce giymemişim mesela?
Evet.
Hani çok kızdım kendime.
Evet.
Çünkü sürekli şeyim böyle hani kollarım çok şuralarım geniş mesela. Bunun görünür olması hayatta herkes şey diyecek gibi böyle hani kolun büyük. Hani <laughs> anladın mı? Hani kolun çirkin duruyor falan böyle.
Ee,
Hani artık onu geçtim yani.
yani çok güzel bir şey. Ben mesela Geç kilo almış birisi diyebilirim. Yani belli bir dönem sonra çok kilo aldım.
Evet.
Ve o zaman ilk aldığım zaman çok afalladım.
Evet.
Yani öncesinde barışıktım kendimle. Çünkü hani iyi görünüyormuşum kendime göre. Sonra bir anda 10 kilo aldım ve 10 kilo beni aşırı büyük gösterdi. Ve bunun da aslında yani sağlıksal bir problemden dolayı olmuş. Bunun farkında değildim ama bana çok çirkin geliyordu böyle vücudum.
Evet.
Sonra dedim ki yani bu bir sağlıksal problemmiş. Ya bunun da pek de bir önemi yokmuş. Kısa boylu olabilirsin, geniş görünebilirsin. Yani bunun farkındalığına da aslında vardım birkaç yıl önce.
Hı hı. Ya ben sağlıksal açıdan hiç bunun sıkıntısını çok şükür çekmedim.
Yani çok şükür.
Yani hiçbir zaman kilom sağlıksal bir yerden ilerlemedi. Ben hep keyfi yedim.
Hı hı.
Çünkü hep yemek beni keyiflendirdi, mutlu etti.
Evet.
Yani o yüzden şeyi de söyledim hani kendime. O zaman böyle istedim ve kilo aldım ve şu an kilo verebilirim.
Evet.
Hani bu da bir seçenek.
Evet.
Ondan sonra şu an mesela kilo vermeye hala çalışıyorum. <laughs> Hayatımın her döneminde diyetisyenim oldu.
Evet.
<laughs> Ama o zaman değilmiş zamanı. Bu zaman da belki değil zamanı. Ama şu an bununla mutluyum yani.
Evet.
Hani göbeğimle barışığım.
Yani diyet yapmak da bir noktada şey değil mi yani aslında kendin için yapılmış bir şey.
Evet.
Bilmiyorum, ben kendim için yaptığım her şeyden keyif alıyorum.
Ben bir tek diyetten keyif almıyorum.
Onu da işte kendin için yaptığın bir iyilik olarak düşündüğün zaman keyif alabiliyorsun.
Ay ben hiç almadım ya. Hayatım boyunca hep diyetisyenden nefret ve hani eltim diyetisyen.
Ya işte bu
<laughs>
sana bir noktada zorunluluk gibi geldiği için aslında keyif alamadın.
Evet, evet.
O zorundalıktan çıktığını hissettiğin an bence rahatlarsın.
Umarım. Bu da benim bu yaş öğretim olsun. <laughs> Umarım.
Olsun.
Umuyorum.
Peki burada kapatalım mı?
Kapatalım. Haydi.
Peki. Görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Güzel bir sohbetti. Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Burası Vardior.